Üçlü üçlü gidelim, evet hadi.
Tamam. Hiç arkamıza bakmayacağız. Çatışma yok. Adam kovalamıyoruz. Önümüze düşerse.
Atladım.
Çok gelen olacak ama.
Al onu hemen. Yürü. Yürü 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 yürü.
Yukarı adam gitti sanki ama. Siz aşağıdan beni koruyun.
Yukarıdayım yukarıdayım.
Koydum bunu, tamam.
Yürü abi.
Recession geliyor.
Airstrike attılar. Şaraphane. Şaraphane. Şaraphane yakın şu an.
Şaraphane.
Şu an şaraphane yakın.
Aslında en son bunu yapmamız lazım da çünkü.
Aynen. Ama burası şimdi sıkıntılı olduğu için. Koruyun, ben hemen hızlıca şaraphaneyi şey yaparım. Aldın mı?
Tamam aldım.
Ha, çık oradan yukarı.
Ses var.
Tamam. Hadi terasa.
Tayfun geri çekil. Tayfun geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Çekiliyorum.
Yürü yürü, bindim bindim. Tayfun atla.
Ben de
Gazla abi, gazla abi, gazla abi.
Teras dediğim burada değil mi oğlum?
Şurada bir yerde.
Oo, Tayfun abi ne güzel sürüyorsun lan.
Tamam, onu da aldım. Yürü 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 yürü. Lan bir çıkamadım yukarı. Koydun mu? Ha.
Lan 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 yapma. Neyse.
Ne oldu, düştün mü?
Yok daha bir yerden adam sık. Ha, aşağı düştüm.
Aşağı altımızda.
Hadi gelin. Şimdi git, benzin alıp şeye gideceğiz.
Koydun değil mi? Tamam. Uç.
Koydum.
Tamam. Uç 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 uç. Bak Tayfun nasıl sıkıyor Tayfun. Tayfun yürü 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 yürü. Görevi merak ettim.
Adam var.
Oğlum benzin nerede? Aldın mı Serkan abi benzini?
Adam var. Benzin almaya geldim de adam var.
Sakın abi az yavaş, az yavaş, az yavaş.
Benzinim adam gitti buradan ya. Benzin neredeydi burada?
Ya oradaki benzin şart mı?
Üst kata bakıyorum.
Ya herhangi bir benzin işte ya.
Buldunuz mu?
Yok.
Şuraya bir daha bakayım ya.
Aa bir dakika, Lighthouse'da var, ben biliyorum.
Şu yukarıda da var. Ben de bir şu yukarı bakacağım.
Ben biliyorum, alacağım şimdi. Ananı sikeyim, almışlar lan.
Aman koyayım.
Buldum buldum. Buldum beyler. Gördüm.
Nerede buldun?
Burada. Ama adam mı var orada? Yo. Gelin abi.
Gitmemiz gereken yer
Kuleye çıkmıyor muyuz?
Kule.
neresi?
Biri geldi. İp geldi. İp, şey zip geldi. Ha. Arka tarafa biri indi galiba. Kuledeyim.
Abi ışık tam karşıya vuracakmış.
Hepimizin orada olması mı gerekiyor?
Nerede duracağız?
Ses var ha.
Şu rotasyonu durdur diyor orada. Bir bakacaksınız abi ona. Işık şuraya vurunca
Paraşüt. Paraşüt.
biri oraya dursun.
Nereye dursun?
Kapat, kapat.
Kapattım.
Yok olmadı.
Aldın mı abi?
Biri daha geldi, biri daha geldi. Işık tam oraya vuracaktı. Nasıl oldu ya?
Tamam, bir daha döndürelim.
Göremiyorum ki.
Press to stop diyor. Rotation.
Işık nereye vuracak?
Nereye?
Onu anlamadım ki tam olarak.
Ta şuraya vuracaktı galiba ya.
Bak oraya vurunca söyle basayım hemen.
Göremiyorum ki şu an hiç nereye vuruyor.
Tamam, ben görüyorum. Dönüyor şu an.
Tayfun söyleyince basacağım hemen.
Tamam. Serkan abi sen zipe bak. Dur.
Heh oldu.
Ha.
Bak. Geldi.
Vallahi yaptık.
İlk defa işe yaramaz bir şey geldi.
Hani ışık gösterisi gelmedi amına koyayım ya.
Şey ejderha hafif bir şey oldu ya.
Bunu
Aha. Çıktı oğlum.
nerede lan? Aa siktir. Şaka maka yaptık la görevi.
Tamam. Şimdi loadout çekelim aşağıdan.
Bence de paramız var. Markete.
Atlıyorum.
Arkada market.
Adam var orada ha. O tarafta adam var abi.
Parayı attım. Lan ananı dışarıdan atıyor.
Serkan abi çabuk. Serkan abi çabuk.
Serkan abi hemen çekin şunu.
Serkan abi orada durma, dışarıda adam. Şaraphaneden sıkıyor. Görüyor bizi. Aa bak burada. Camdan geçirdi ipni az önce.
Hı.
Ha ben yukarıda armor box görmüştüm ya.
Şurada biri var.
Yukarıda armor box mı görmüştüm ben? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bana bakıyor İbnenin oğlu. Yokmuş yokmuş yokmuş.
Şimdi nereden gideceğiz? Alttan mı yukarıdan mı?
Ben yukarıdayım. Ayak sesim var.
Sniper parlatıyor piç.
Ben yürüyordum ama alttan gidelim ya. Adam oradan bakıyor çünkü hala. Bak bakıyor, lazerini gördüm. Aa burada.
Gitti. Ben de gittim. Düşürdüm bir tanesini. Varsa bir şey atın.
Hiçbir şey yok abi. Geri gel.
İbnenin birini bitirdim. Kaçtım amına koyayım oradan.
Ben de aldım birini. Tek kaldı.
Zipliyorum yukarı.
Benim sıfırım ya şeyde.
Serkan abi armor'u yok mu?
Yok.
Al.
Aha. Overload indi.
Şu tarafa indi lan.
Abi şuradalar.
Sağdan yukarıdan nereden bakıyor?
Oha. Var mı şeyiniz? Smoke.
Nerede lan bu? Nerede lan bu?
Darlıyorum ben. Gel böyle.
İşaretledim.
Gel böyle.
Aşağı attım herhalde. Ananı sikeyim.
Ne lan? Smoke yok.
Ben kaldırıyorum.
Oğlum
Bak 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 bak
Tamam tamam.
kaldırsana kanka.
bak bak.
Tamam sakin.
Arkamızda. Bak indi. Tam buranın arkasına indi. Burada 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 burada. Aldım. Bitirin onu.
Çektim kanka. Çektim çektim. Armor attım yere bir.
Birini düşürdüm.
Nerede?
Aldım.
Alan geldi, alan geldi.
Kaan oldu enayi.
Adam indi buraya.
Vay senin Allah cezanı versin.
Ben de onu arıyordum amına koyayım.
Oğlum dumanımız mumanımız hiçbir şey yok ya. Soldan gidiyorum.
Ya nereden bakıyor bu piç? Buraya indi.
Attım onun arasına şey attım. Cluster attım. Az burada dinlenelim. 59 metrede bir kişi var.
Yukarıda yukarıda şuraya indiler hep. Aha bak gördü.
Bak şurada gördüm sanki.
Aha götü gözüküyor. Aha.
Soldan devam, soldan devam, sudan.
Evet, çok ses yapmadan gitmemiz lazım.
Ovallo'ya doğru devam.
Aşağıda kalmamamız lazım.
Aha biri gemiye atladı.
Üstümüze. Sağ ol salak. İdiot, idiot. Gemiye adam indi, geminin yanına.
Arkanda Serkan abi, arkanda.
Gemiye bakıyorum ben. Ulan alanın tam ortasındayım, işin kötü tarafı.
Anasını siktim ikisini, tövbe estağfurullah.
Armorlan, armorlan.
Bir tanesi de şurada yukarıda bir yer, şurada bir yerde amına koyayım yukarıda. Hani yön olarak söylüyorum.
Abi oyun da buraya verdi lan.
İşte oyunu tam bize verdi ama.
Abi çok kötü yerdeyiz. Abi çok kötü yerdeyiz.
Abi burada o zaman saklanacağız amına koyayım.
Korkuyorum. Resmen korkuyorum ama.
Son alanı buraya mı verecek ama?
Gemide sniper var amına koyayım.
Görürsem onu.
Buy Station'ı
O gemiden çıkacak.
acele etmeyelim ya. Tayfun çok geziniyor.
Abi şöyle bir zulalanır mısınız? Bir zula yapın kendinize.
Ha atladı.
Aha çıktı. Suya atladı.
Gemideki atladı.
Gelecek, gelecek. Tayfun çok ortada duruyorsun. Tayfun.
Tamam gördüm. Tüh. Keşke acele etmeseydim. Arkasından sıksaydım sonra.
Beyler sudakine bakıyor musunuz?
Sudaki geçti ya yukarı. Taşın arkasına oraya mı gitsek Tayfun'un yanına ya?
Yukarı mı geçti?
Ben şu an yerim iyi benim şu an.
Benim de otun öyle içindeyim ki.
Suya indiler.
Bu olmadı işte, alanı gitti oraya verdi.
O zaman merdivenden çıkıyorum karşılamaya.
Hemen.
6 takım 14 kişi var la hala. Bırak kendi birbirlerini yesinler ya. Lan Tayfun sen nereden geçtin oraya?
Bir yere geçmedim abi. Ya abi munition box.
Bir tanesini down ettim.
Munition box yok mu ya?
Var bende. Al.
Açsana abi.
Abi destek, yukarıdayım, destek, çabuk çıkın.
La oraya nasıl çıkalım?
Yanımda merdiven var.
Beyler beyler beyler. Siz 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 siz.
Kaldır kendini, bakıyorum.
Siz siz.
Kaldır kaldır. Ateş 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 kaldırıyorum.
Abi arada kaldım. Burada adam arkanızda.
Burada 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 burada.
Beni kaldıramıyorsunuz değil mi? Kaldırma yok mu kimsede?
Ah ah Onur son adam, Onur son adam. Gazda ölecek.
3 takım 3 kişi lan nasıl? 2 takım 2 kişi.
Ananı sikeyim.